Hepinize uzun yol serimizin ikinci bölümüyle hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doblo'nun vlogunu çekeceğiz. Haydi o zaman videomuza geçelim. Let's go. Şimdi yola çıkmadan önce ilk konuğumu sizlerle tanıştırıyorum. Ahmet Yusuf. Nasılsın kanka?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyiyim. Şimdiden hafiften yola çıkmaya başlayalım. Bana kendinden bahset. İzleyiciler ilk defa şey yapıyor. Hadi yola başlayalım. Şöyle. Hafif.
Sen başla, ben başlarım.
Hadi başladım.
Ee, nasılsın?
Şimdi iyiyim. Şimdi ilk başta nerelere gidiyoruz?
Aa, ben haritadan bakıyorum. Bekle. Kanka sağ taraftan mı?
Ee,
Dur bakayım. Dur ben sana... Dur ben işaretleyeceğim.
ben şu an gidiyorum.
Dur bekle.
Hmm.
Kanka ta ileride bir tane benzinlik var ya.
Orada duralım değil mi?
İlk önce bir oraya oraya bir uğrayalım.
Tamam. Benzin koy.
Araba bir şey olur sonra. İşaretledim, gördün mü?
Gördüm, ben dön ben dönerim oraya da dur.
Sana gelirken.
Şu.
Işıkları niye yaktın?
O. Gece bende. Gece. Şimdi.
Ama arkamızda araba var.
Yavaş.
Burası değil. Burası değil.
Bak burası da benzinlik.
Ha.
Hı.
Markete gidelim gel. Bir şeyler alalım.
Tamam, ben de şöyle arabayı benzin dolduralım. Gel.
Ben iniyorum.
Ben de iniyorum.
Niye attın ben arabadan?
Gel ya.
Şimdi.
Su
Hocam selamun aleyküm.
Aleykümselam diyor adam.
Gel, gel, gel sana patlıcan alayım.
Neyse. Ne yapacağız? Yolda kavak mı? <laughs> Şunu da alalım.
Oğlum ne kavağı? Patlıcan diyor, kavak diyor.
Bundan da çay da alalım. Çay alalım değil mi?
Nerede çay?
Şuradan aldım.
He, çay içeriz.
Çay da aldım.
Tamam.
Başka dondurulmuş gıda yok mu?
Go. Ben şuradaki paraları da alayım. Kanka ben şuradaki paraları da alayım gideyim.
Dondurulmuş gıda. Aa, dondurulmuş gıdalar var. Et falan aldım. Hadi gel gidelim.
Dondurma var mı?
Var. Şu altta.
Al.
Aldım, hadi gel.
Aldım.
Hadi. Hadi hadi.
Ben
Hadi hadi.
abi parasını sonra yol gelirken veririz. Ben arkama geçeyim ya. Ben arkada uyuyacağım ya. O yüzden şey yapıyorum.
Ay ben arkaya attı beni.
Arabada araba niye kilitli?
Tamam, açtım şöyle.
Aa bu benim. Bu benim.
Hadi başla gidelim.
Kardeşim ikimizin.
Ha.
Evet.
Aa.
Abi ben
Neyse hadi basalım şöyle. Of. Sonra hadi. Ahmet Sivas'a gidelim mi?
Abi Sivas için biraz erken.
İlk başta buradan Ankara otoyolu bağlanıyor buradan şeye. Sonra Ahmet hadi köye geçiyoruz. Köye gidiyoruz.
iki yüz bas, iki yüz bas.
Basmıyor ki o kadar. Sivas'a gidelim şimdi güzel. Orada birkaç gün kalırız. Sonra ardından geri döneriz biraz. Şeye geçelim. Antalya'ya geçelim mi?
Geçelim.
Geçeriz.
Ama
E
Sivas'a gitmeyi unutma.
tamam. yüz elli ile gidiyoruz.
Oğlum benim araba senden daha iyi basıyor lan.
Şimdi biz biraz dinleneceğiz. Sonra geri döneceğiz arkadaşlar. Şöyle biraz sağa geçelim.
Bırak oraya. Heh, tamam.
Heh. Haydi görüşürüz. Uyandıktan sonra. Ben bir arabanın motoruna bakayım da geleyim. Hadi görüşürüz. Şimdi arkadaşlar biraz dinlendim. Motora falan baktım. Yağ falan falan var. Koydum. Şimdi kaç saat kalmış?
Yusuf.
Buradan kaç saat?
Yusuf ben Yusuf ben yeni acıktım.
Evet. A- e-
Şu market var mı başka?
Oğlum yiyorsun yiyorsun bir de acıkıyorsun ya.
Tamam tamam. Bak son bir tane kraker kaldı. Onu da ye. Gel.
Dur. Abi yanında benzinlik var, dur.
Aa var.
Şöyle. Hop hop hop, karşı şeritten vurmasınlar. Al burada.
Aa, araba da var.
Dur dur burada da. Aa buradan daha iyi şeyler var ha. Dur gel buradan alalım alışverişi. Şöyle arabayı şöyle bırakalım.
Beni niye attın arabadan?
Ya oğlum bir şey olmaz. Hadi hadi. Oo çay falan var hep burada. Dondurulmuş gıda.
Şey var mı? Şey var mı?
Dondurulmuş.
Brownie Intense.
Var. Aldım paketiyle.
Aa şu.
Ice tea alayım mı? İki tane.
Al al bayağı al ondan. Bak ben içerim.
Aldım aldım. Aldım. Hadi gel çıkalım. Görüşürüz emmi. Şimdi açalım arabamızı.
Lan niye kilitledin arabayı?
Çalarlar.
Yolun yarısında yorulursan sen arkaya geç.
Ben yorulmam. Da Sivas'tan gelince yorulurum biraz.
<laughs>
Şöyle. Araba yiyeceğiz tabii oğlum.
Köfte yiyeceğiz değil mi?
Oğlum bunlar kim?
Kimler?
Ana adamlar çarpışmış lan.
Aa gördüm az önce Audi ile Nissan kötü girmişler. Allah kurtarsın abi. <coughs> Ay. Önümü tam göremedim. Şimdi teklemeyelim kendimizi. Hop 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 hop. Sen o arkada camış gibi yatıyorsun ha. Bir de bana bak. Brownie.
Dur bana bana.
Şu an brownie yiyorsun değil mi?
Evet. Bak. O ice'ların ikisini aldım ha.
İçiyor mu ikisini de?
Ne?
Ayıyor biri benim onların.
Son yudum al.
Ya bir yudumluk bir şey bırakmış bir de al diyor. Al şunu ya. İkisini de bitirmiş hayvan.
Bak ben sana dedim. Benim arabaya gidelim, sen arkada yat dedim.
Yok yok.
Sen de dedin. Yok ben yatmam, yok benim arabayla gidelim. Dur ben. Oğlum Sivas ta nerede, ben nereye işaretlemişim? Aa dur şura dur. Bekle bekle dur.
Sivas'a giriyoruz, Sivas'a.
Dur bekle şura.
Bariyerden geçince Sivas'tayız. İler, İleride bariyer var.
İşaretledim.
Bariyeri, bariyeri geçtikten sonra Sivas'tayız. Oley.
İşaretledim ha.
Tamam.
Oraya gidelim.
Her yerde dağlık ha.
Vallahi bak.
Aha.
Kızıl ilk önce sizin köye sonra bize.
Tamam Gölova'ya gidelim ilk. Oğlum ne şapur şupur yiyorsun ya. Gören de açlıktan çıkmış ayı zanneder. Kıtlıktan çıkmış ya.
Bir gün açsız yatmak kolay mı?
Kolay.
Niye durdun?
Dur. Şuradan dedim mi? Şuraya. Buradan.
Oğlum sağ taraf.
Dur buradan buradan.
Ben işaretledim ya.
Tamam ge geçiyorum hadi. Şuradan şöyle. Hala bir şey yemiyorsun değil mi?
Bitti ki her şey.
Bitirmiş bir de ya. Daha yolun.
Oğlum şurası işte Sivas.
Dönüyorum dur.
Ya bak az kalmış bak. Haritaya bak. Yusuf.
Bakıyorum. Gözüküyor gözüküyor dur. Ay ay arabayı sürttük.
Yusuf. Yusuf.
Şuradan değil mi? Dur karıştırmışım diye.
Yok bir şey olmamış, bir şey olmamış yok. Bas.
Nereden gidiyorduk lan?
Oğlum düz şuradan.
Bayağı düz. Ha bayağı bayağı var lan. Ben o bariyerleri karıştırdım ha. Ters yönden döneceğiz dur.
Gel geriye, gel geriye, gel geriye.
Yok yok dur. Şu ileriden dönüş var, oradan dönelim.
Geriye
Dur şuradan dönüş var.
Bak bir şey söylemek istemiyorum ya.
Tamam dur, dönüş var, oradan döneceğim. Trafik kurallarına uymamız lazım.
Oğlum arkadan dönsene.
Şimdi adam adam çarpar bak.
Oğlum ki, kimse de yok ya.
Sabahın körü. Belki bir enayi çıkacak, çarpacak. Uçmayalım ya Rabbi oradan.
Nereye gidiyor?
Yarış yerine gelmişim ben de.
Oğlum nereye gidiyor?
Dur çıkıyorum buradan ya. Yanlış yer.
Oğlum ben burayı işaretledim.
Burası yarış pisti.
Ha. O zaman şura mı?
He. Bayağı ileride o köy. Köy yeri farklı yerde. Ben o köye gitmiyorum, o hurdalığın olduğu yere. Farklı bir köy. Dağ falan var orada. Bayağı dağ var.
Yaklaştık o zaman baksana.
Yakın eh işte. Biraz gitmemiz lazım.
Kanka alt ceplerde bazı şeyler.
Şu hani çöl otoyolu var ya. Çölün oradan geçtikten sonra geliyor zaten oraya. Kapıyı kapa.
Ha.
Ah be, şarkı ne güzel biliyor musun?
Ben
Sen?
ben
Allah şarkı gitti ya.
ben ne buldum biliyor musun?
Radyo çalışmıyor. He?
Ben ne buldum biliyor musun?
Ne?
Arkada koltukların arkasına saklamışsın.
Neyi?
Yemekleri.
Ya ne yemeği saklaması oğlum? Ben bu arabayı ilk defa kullanıyorum.
Oğlum burada burada dolmalık biber var. Sonra şey var. Ee, sarma var.
Ne var? Ye ye hadi.
Sonra köfteler var.
Sen ye hadi. Tamam ye sen.
Sonra yağlama var.
Tamam ye. Lan tamam anladık ya.
Çiğ köfte var.
Tamam abi.
Hepsini yiyor. Oo,
Ben buradan acımda öldüm. Bir damla, bir damla su içmedim. Kendisine bak. Arkada yaprak arkada yaprak sarma
ben sana ben sana yeniden bir yılım. Şimdi biz dönerken ne yapacağız?
arkada yaprak sarma yaprak sarmalarla köftelerle dans ediyor.
Oğlum burada çiğ köfte de varmış.
Lan bak çocuk bir tanesini de bari bana ver.
Al.
Nam nam nam. Çok gerçekçi oldu değil mi?
<laughs> Oğlum köy nerede senin köy?
<laughs> İleride, bayağı ileride oğlum.
Oğlum dur şurada değil mi ya?
Hayır.
Bekle. Bekle.
Yok yok, beklemek yok bizde.
Oğlum, oğlum biz geri dönüyoruz.
Vallahi ileriden geri mi dönüyoruz?
Hayır.
Abi ileriden giderken
Hayır. İleri dönmüyoruz. Ay az daha bir yere giriyorduk ya. Aa, şey müzik gelmeye başladı.
aferin girme. Kaybolursa görürüm.
Ben bir seni bir yere götüreceğim. Ağzın açık kalacak. Sivas'ıma götüreyim bari be. Sivas'a gelmek üzereyiz. Şu an yoldayız. Şu an şuradan şöyle.
Oğlum bu tarla mı şu şey? Bak yanımız sağ taraf.
Ne?
Sağ taraf tarla mı?
Tarla tarla oralar. Her yer tarla.
Ama sol taraf da tarla.
Tarla. Ha.
Ee, baksana buralar bak hep tarla.
Zaten daha bir şey yok ki. Boş yokluğun ortasındayız şu an.
Şimdi bak arabayı ben sürerken ne olacak acaba?
Sen şimdi bir yerlere girersin. Aa geldik Sivas, Sivas'ıma geldik. Allah Ahmet bizim bizim köy.
Al şunu al şunu şunu. Oğlum para bile almıyor.
Bende gözükmüyor da neyse. Şimdi geldik bak Sivas'ıma geldik. Bizim eve de göndereceğim şimdi.
Oğlum bu nasıl Sivas lan? Bizim köy daha şey.
Sivas.
Bizim köye giderken bura mı? Oy merkezi oğlum bura.
Aşağısı dur şura.
Ha, evet merkezi bura.
Zaten.
Merkezi burası oğlum.
Senin
Ben seni kendi köyüme götürürken
iyi ki senin köye gelelim dedik.
yok. O en son.
Şimdi biz bir yatalım gelelim Ahmet Bey'le. Şimdi her şeyi götürdü zaten. Yedi. Tuvaletten çıkamaz olacak.
Ben gidiyorum ben. Kanka şu ev senin mi ya?
Bu bu benim bu.
Bu mu?
Ay dur şu arabayı kapatayım.
Kapat. Ben... Kapı nerede?
Sen gir. Sen eve gir ben şey yapayım. Arabayı park edeyim.
Gidiyorum.
Şöyle arkadaşlar mecburi yapmam lazım. Şöyle yukarıdan baktık. Hı.
Tamam. Şimdi biz Ahmet'le bir yatalım, gelelim, hemen geliyoruz. Let's go. Uyandık Ahmet, çık Ahmet.
Geldim.
Gel. Şimdi binelim.
Ver arabayı.
Bir arabayı binelim. Bak seni nereye götüreceğim. Ay ya çık arabamdan. Çık. Çık.
Oğlum. Bak kapıyı da kilitlemiş. Uyana bak.
Açtım hadi.
Bir şey diyeceğim.
Hı, hı.
Sen benim köyü nereden bildin?
Ne? Hiç merkez ya bura.
Benim köyü nereden bildin?
Oğlum merkez ya. Oradan anladım da. Hı. Oğlum sürücü koltuğu yok.
Bin.
Ha. Hı.
Binsene.
Heh. Lan oğlum niye öne binip binip duruyorsun? Çekil bir, ilk ben bineceğim. Gel.
Tamam.
Bin. Bin. Bak şimdi seni nereye götüreceğim. Offroad yapmaya...
Bak harita. Oğlum ben kendi köyüme gideceğim. Hadi haritayı takip ediyorum.
Dur offroad...
Bulursam.
Dur offroad yapacağız seninle, offroad. Doblo'yla.
Doblo'yla offroad mu olur ya?
Olur tabi.
Dön şu soldan offroad işte.
Yapacağım da dur bir. Bir dakika. Şuradan. Geliyoruz. İnşallah kaza maza yapmayız ya. Buralarda hep niyeyse her yer çimen, her şey ağaç ya.
Ne olacak? Köy dedim yok.
He. Bizim Erzincan'ı görsen bir de. Erzincan'da şey bulamıyorsun. Ağaç bulamıyorsun.
Bak burada dikkatli ol.
He.
Ben bu yamaca bir kere girdim.
Ne?
Daha da çıkamadım.
Şuradaki yamaç çok şey zor. Şuradan çıkıyor ya.
Ben bir kere ben bir kere bu şeye yamaca Doblo'yla girdim. Tamam mı? Şu bak hemen solundaki var ya şu ağaç ha.
Aha.
Oradan aşağı düştüm.
Allah Allah Allah. Uf.
Az kala çarpıyordum o. Bak Yusuf aynısı bana oluyordu bak.
Harbiden ya. Ay şükür.
Bak, bak bana aynısı orada oldu.
Ha.
Hatta ben geriye doğru uçtum o şeye doğru. Aşağı doğru. Araba paramparça.
Yemin et.
Allah'tan Allah'tan bana bir şey olmadı.
Dur. Dur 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 dur. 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 Araba dur. Kayıyoruz.
Dur.
Hayır. Uf.
Ben Oo. Gidiyor mu araba?
Oha.
Dur dur kayıyor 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 dur. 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 Ahmet'in arabadan Ahmet. Uf, aşağı yola düşmüşüz. Bir şey var mı bari bizde? Bizde yok, arabada da yok. Arabada da yok ya. Küçük bir. Ya oğlum benim koltuğuma oturma.
Araba, arabama binemez.
Hadi bin. Gidiyorum.
Nereye?
Daha. Şöyle dur. Oğlum araba takıldı.
Aha.
Has.
Kanka.
Hı.
Ben sana dedim hiç arabayla gidelim diye.
Ahmet. Bir aşağı insene. Baksana.
Acaba ben yediğim için şey mi?
Ahmet şükret bak buradan aşağı yuvarlanmadık.
Dur bakayım bir şey deneyeceğim.
Çıkart bakayım arabayı. Dene bakalım. Efendim alo. Tam Necmettin abi geliyorum bekle ya. Araba tıkıştı tamam. Ahmet çözdün mü sorunu?
Olmuyor be.
Oğlum harbiden lan. Bir dur. Bir çık arabadan.
Şu an arkama baksana yağdırıyorum.
Bir çık bakayım arabadan.
İndim.
Dur ben bir çık.
Araba geri viteste bu arada.
Yola basayım. Ay ha oldu.
Duruyorum ben senin yanına bineceğim.
Allah'tan beni oraya atıyor hemen.
Yemeklerim.
Bin bin.
Oğlum sen nereye gidiyorsun?
Bin lan araba kaydı yalnız.
Hı. Araba
Yan koltuğa bin hadi.
Tamam işte. Duruyorum. Araba. En son şu arabayı bir yıkatak da.
Hmm.
Bir şey diyeceğim. Ben sana demedim mi benim arabayla geçmek.
Senin araba da doblo canım benim.
Doblo ama belki senin arabayı ittirebilirdim. O yolu bulamasaydım.
Oradan da aşağı yuvarlanırdım değil mi?
Benim arabanın şeyi var.
Neyi var?
Dün taktırdım.
Ha çekiş.
Ha.
Oradan geriden bağlardık ha.
Hoppa, hafiften sürttük. Neyse bir şey olmaz. Oo, oo bura çok güzel.
Aha. Oğlum arabayı keşke istediğimiz arabaya binsek.
Ha, rence falan böyle. Gel çıkalım.
Sen pembeye binersin. Oğlum pembe ikide bir arabadan niye asıyorsun?
Of. Aa.
Bak arabayı da kilitleri gördün mü? Yoksa ben buradan basar giderdim ha.
Aa, arabanın önüne bir şey olmuş mu? Yok şükür.
Arkası çok çamur olmuş kanka. Araba boku yemiş.
Gel gel. Gel biraz gezinek, gel şöyle. Oğlum baksana nasıl duruyor. Gel şuradan.
Evet çok güzel. Allah!
Ahmet'im gel.
Allah kayıyorum. Hayır.
Nereden git gitmeye başladın oraya ya? Ahmet dur, tamam gel.
Aa,
Ahmet gel.
kanka kayıyorum.
Dur ben tutayım seni, dur. Dur dur.
Aa, ah durdum.
Heh, tamam gel. Çıkalım, gel gel buraya.
Ah. Bay bay. Lan bu hala kayıyor ya. Of.
Ben arabanın yanına şöyle atlayayım da oradan. Gel Ahmet'im oradan. Heh.
Ben buradan gittim biliyor musun? Şuradan düştüm.
Wow. Dur Ahmet bir şey.
Oğlum hani o.
Ahmet bir şey deneyeceğim Allah rızası için. Arabaya bin. Ölebiliriz bu arada, söyleyeyim.
Hayır aşağı atlama.
İnmeye çalışacağım. Ölebiliriz.
Bak ben bir kere buraya geldim tamam.
Hmm.
Abi şuradan bir, bir koydum. Arabayla beraber şu çadır var ya, o çadır.
Ne?
Uçtu.
Oraya.
Aynen. Oradan düştüm ben.
Dur şuradan.
Allah'tan Allah bize para veriyor da yaptırabiliyoruz.
Ay, ay dur.
Yusuf.
Dur.
İnemezsin buradan ya.
İnerim inerim.
Yusuf. Bu arabanın rengini benim arabayla yapsana.
Aha. Allah takla attık.
Bu arabanın rengini benim arabayla yapsana.
Ahmet kayıyoruz. Dur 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 dur. Dur tamam. Allah'tan dur. Üf, dur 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 dur. Şöyle. Değil mi? Buradan değil mi?
Ben nereden bileyim?
Allah. Dur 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 dur. Ara, araba bir dur.
Aa! Kanka gitti.
Anne. Çık araba, araba çıkma.
Aa!
Aa.
Yusuf. Ses yok. Alo. Alo abi sen. Abi biz burada kaza yaptık da biz offroad yolundayız. Bir tane dağ var biliyorsunuz çadırın şey aşağısında. Yeşil çadırın. Abi oraya gelsene, biz kaza yaptık. Bizim benim arkadaş arabayla düştü. Ben arabadan so sonunda kurtuldum. Düş, e, atladım arabadan. Benim arkadaş şu an ters takla attı. Ters takla attı, geri döndü.
Ah, of, hastane.
Hadi görüşürüz abi. Dur. Geliyorum.
Arkadaşlar ben hastaneye gideyim de geleyim. Ah, hadi götür beni.
Gel kardeşim gel.
Arkadaşlar kafam birazcık hafiften burkulmuş. Bunda da ne oldu arabaya? Geldim şimdi.
Dur bakayım arabanın içinde bir şey var mı? Bir bakayım.
Camlar çatlamış ya.
Aç kapıyı.
Camlar çatlamış ya.
Aç bakayım bir kapıyı.
Açtım.
Bakayım bir içeriye.
İçeri gitti.
Abi.
Airbag falan her yer patladı.
Airbag falan patlamış.
Tabii motor. Dur dur Ahmet, araba kayıyor Ahmet. Dur orada.
Allah dur. Baksana abi içeriye.
Motor da gitmiş.
Bu ne?
Suyu kalmamış. Su boşalmış. Aa şasi.
Bunda ne yapacağım?
Ahmet gel buraya Ahmet.
Heh.
Ay Ahmet. Ay pardon arkadaşlar. Ahmet.
Araba gibi.
Ahmet Ahmet. Gel şase yemiş.
Araba.
Ahmet.
Araba.
Bir dur Ahmet.
Aa. Oh. Ay.
Allah'tan buradan düşmedin.
Oradan düşseydim var ya.
Ay. Neyse biz arkadaşlar bir arabayı yaptırıp hemen geliyoruz.
Oğlum şu kapıyı aç.
Let's go. Yapıldı oley. Arabamdan çık. Çık. Heh, bu araba benim.
Arabayı
Pert ettik. Gel Ahmet bin.
ben gidiyorum.
Ahmet. Ahmet arabaya bin Ahmet. Arabayı açalım.
Bagaj açılıyor mu?
Açılıyor. Açayım.
Aç bakayım.
Bak bakalım içine. Dur dur ben. Ahmet dur. Şöyle bir gel artık şu dağdan bir çıkalım be. Değil mi? Aynaya göre. Şuradan şöyle olması lazım. Uf. Uf. Ahmet bu sefer pis girmişiz. Söyleyeyim şimdiden.
Ahmet baksana. Ahmet cam yamulmuş cam. Neyse arkadaşlar, arabayı yaptıralım. Hadi görüşürüz. Bu seri bitmiştir artık. Haydi görüşürüz. Dın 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 dın. Nı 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 nı.